Merhaba değerli izleyenler, Milas'ta Cumhuriyet İlkokulu'nun bahçesindeyiz. 31 Mart'ta vatandaşlar oy kullanmaya devam ediyor. Milas Belediye Başkanı Muhammet Tokat var yanımızda. O da az önce oyunu kullandı. Bakalım bize neler söyleyecek. Efendim, neler sorarsınız?
Hayırlı olsun. Oyumuzu Cumhuriyet Ortaokulu'nda kullandık. Bir yerel seçim ama aynı zamanda ülkenin gidişatı ve sürece vatandaşın müdahalesi anlamında da önemli bir seçim. Katılımın iyi olduğunu görüyorum. Yoğun bir şekilde ilgi var sabahın erken saatlerinden bu yana. Bu bizim bir demokratik hakkımız, aynı zamanda da bir vatandaşlık görevimiz. Vatandaşlarımızın bu haklarına sahip çıkıp demokratik görevlerinde en iyi şekilde yerine getirmeleri gerekiyor. Katılımın güzel olması, heyecanın yüksek olması bunlar sevindirici. İnşallah hayırlı sonuçlarla sandıklar açılmış olur. Ben tüm aday arkadaşlarımıza, muhtarlarımıza, muhtar adaylarımıza, aza adaylarımıza, meclise ve belediye başkanı adayı olan tüm arkadaşlarımıza başarılar diliyorum. Sükunet içerisinde çok ciddi hengamelerin yaşanmadığı bir seçim süreci diliyorum. Sizlere de kolaylıklar diliyorum.
Çok teşekkür ederim.
Bu imkanı verdiğiniz için teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim efendim.
Sağ olun.